Merhaba gençler, Bilgi Sarmal Yayınlarından seçerek hazırlamış olduğum gelişim izleme sınavındaki ikinci dereceden denklemler konusuna ait soruların çözüm videosuna hoş geldiniz. Evet, on dördüncü sorumuzda kalmıştık. Şimdi on dördüncü soruda x bir doğal sayı olmak üzere işleminin sonucu hangisi olabilir demiş. Şimdi bu soruyu buraya alma sebebim özellikle şu tarzdaki ifadelerin yazılışını anlatmak. Şimdi burada gençler değer vererek de yapabilirsiniz. Hani değer vererek soru çözmek de bir yöntemdir. X doğal sayı diyor. Değer sıfırdan itibaren değerler vererek bir sonuca ulaşabiliriz ki çözümü anlattıktan sonra ondan da bahsedeceğim. Ama ön, onun öncesinde şu ifade, bu ifadeyi biz nasıl değerlendirmeliyiz, nasıl işlem yapmalıyız hemen ondan bahsediyorum. Öncelikle bu tür durumlarda gençler dört tane terim çarpılmış. Dikkat edersek ardışık terimler. Burada aynı ifadeyi yakalamaya çalışıyorduk. Mesela burada bakın x ile üç, x artı üçü çarparsam x kare artı üç x geliyor. Şimdi x kare artı üç x yazdık. Şimdi diğer ikisini de çarparsanız bakın x'i dağıttığım zaman x kare, x ile iki x'i çarp, ikiyi çarptık, iki x artı bir x'ten artı üç x geldi buradan da. Artı bir çarpı ikiden iki oldu. Bakın x kare üç x'ler aynı oldu. Oradan yakaladık. Hemen ifadeyi şöyle yazalım. Birinci kısımda x kare artı üç x yazıyorum. İlk ikisinin çarpımı. Değerleri de x kare artı üç x artı iki. Ve devamındaki artı biri de unutmayalım. Şimdi burada biz bakın değişken değiştirme yapacağız. X kare artı üç x'i ben a olarak değiştiriyorum. Ya da a yazdım. İfadem ne oldu? A çarpı a artı iki artı bir. Şimdi burada da düzenleme yapalım. A'yı dağıtırsak a kare artı iki a artı biri gördük. Evet, buradan hepimiz biliyoruz ki bu a artı birin karesidir. Yani biz bu ifadelere ne diyorduk? Tam kare. Demek ki benim işlemimin sonucu tam kare olmak zorunda. Şıklara bakıyoruz. Burada tam kare olan sadece bin altı yüz var. O yüzden cevap Denizli olmuş oldu. Şimdi dediğim gibi bu işlemleri görmemiz lazım. Bazı sorularda işimizi kolaylaştıracak. Şimdi değer vererek nasıl yapardık? Mesela x yerine sıfır yazarsanız, şöyle yazayım, x sıfır için sıfır çarpı bir çarpı iki çarpı üç, sonuç sıfır çıktı. Bir tane değer vermek genelleme yapmaya yetmez. Hemen iki, iki, bir iki daha değer vereceğim. X yerine bir yazarsam bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört. Tabi şurada artı biri unutmuşuz. Orayı hemen düzenleyelim. Çünkü artı bir olmazsa diğerlerinde sıkıntı çıkar. Artı bir dedik. Burası bir oldu. Artı bir dedik. yirmi dört artı birden bakın yirmi beş geldi. X yerine bir de iki yazalım. X iki için iki, üç, dört, beş artı bir. Bunları çarparsak gençler ne yapıyordu? yüz yirmi artı birden yüz yirmi bir. Bakın bu birin karesi, bu beşin karesi, bu da on birin karesi.
Bulduğumuz sonuçların hep tam kare olduğunu görebiliriz. Emin olmak için bir iki daha değer verebilirsiniz sınavdaki sürenize göre ama şu başlangıçta yaptığım şu işlem tarzını öğrenmemiz gerekiyor. Evet, on beşinci soruda küp açılımı ile alakalı bir soru. Bakın a küp eksi üç sıfıra eşit demiş. Bizden istenen ifadeye dikkat edelim. Bunun a türünden eşitini soruyor. Hemen şöyle yapıyoruz. Bakın bu sorunun küp açılımı olduğunu gençler şurayı bilmemiz lazım. Hemen şöyle bir hatırlatma yapalım. A küp eksi b küp açılımı. Bunun iki açılımı vardı. Çarpanlar ayırma versiyonu neydi? A eksi b diyorduk. Küpleri attık çarpı. Birincinin karesi. Burası eksi ise diğeri artı oluyordu. A çarpı B artı B kare. İşte bu açılımı biliyorsak şuradaki ifadeden bakın bu ifadeden ben bunun küp açılımı olduğundan şüphelenmem lazım. Peki küp açılımına burada nasıl geçiş yapacağız hocam derseniz. Verilen ifadeyi inceliyoruz. Şimdi a küp eksi üç demiş. Bana a küp eksi bir lazım. Ben bu eksi üçü bakın eksi bir eksi iki şeklinde parçalarsam bu eksi ikiyi de karşıya atarsam ne olur? A küp eksi bir eşittir iki olur değil mi? Bakın eksi biri sağ tarafa atarsak a küp eşittir üç, yani doğru şeyi olmuş oluyor. Şimdi biz burada sol tarafta a küp eksi bunu birin küpü olarak düşünelim ve küp açılımını yazalım. A eksi bir diyoruz. Küpleri attık çarpı birincinin karesi a kare. Eksi olduğu için artı x'inin çarpımı a artı bir eşittir iki. Bakın benim aradığım ifadeyi burada elde ettim. Bunu yalnız bırakıyorum hemen. A kare artı a artı bir eşittir iki bölü a eksi bir oldu. Ama biz bunun tersini arıyoruz. İşte bunun paydasında bir var. Bunu ters çevirirsem bir bölü a kare artı a artı bir eşittir. Diğer tarafı da ters çevirirsek a eksi bir bölü iki buluyoruz. Cevabımız da Bursa olmuş oluyor. Evet, on altıncı sorumuzda ikinci dereceden denklemin kökleri a ve b'dir diyor. Buna göre bu ifadenin sonucu kaçtır diyor. Şimdi on dördüncü sorudaki mantığın gençler burada uygulaması var. Şimdi bakın verilen istenen ifadeye bakın a artı bir, b eksi üç, a artı dört, b artı sekiz. Bunların çarpımını istemiş. Biz hemen burada bakın aynı türden olanları a artı bir ile a artı dördü, b eksi üç ile de b artı sekizi çarpalım. Burada dağılma özelliğini artık pratikleştirelim. Mesela bu a ile a'yı çarptık a kare. Şimdi bu a ile dördü çarptık dört a. Hemen yazmıyorum. Sonra biri dağıttığımda bir ile de a'yı çarptım bir a artı beş a oldu. Sonra artı bir ile de artı dördü çarptık artı dört. Çarpı diyorum. Şimdi yukarıdaki ifadede de şimdi b ile b'yi çarptım b kare.
Şimdi B ile sekizi çarptım, sekiz B. Sonra eksi üç ile B'yi çarptım. Eksi üç B. Bakın buradan da artı beş B geldi. Eksi üç ile de artı sekizi çarparsak eksi yirmi dört. Şimdi işlemimiz kısaldı. Bakın yukarıda dört çarpma işlemi vardı. Şimdi iki çarpma işlemine dönüştürdük. Peki burada ne yapacağız? Şimdi bizim köklerimiz A ve B idi. Ben x yerine A yazarsam A kare artı beş A eksi bir eşit sıfır. Eksi biri de karşıya atarsak A kare artı beş A eşit bir olur. Ve diyorum aynı şekilde B kare artı beş B'nin de bir olduğu sonucuna ulaşırız. Evet, bulduğumuz ifadede bunları yerine yazalım. A kare artı beş A'ya bir yazdım. bir artı dörtten beş çarpı B kare artı beş B'ye bir yazdım. bir eksi yirmi dörtten eksi yirmi üç. Bunları çarparsak eksi yüz on beş olarak cevabı Denizli bulmuş oluyoruz. Evet, on yedinci soruda iki tane ikinci dereceden denklem verilmiş. Bunların birer kökü ortak olduğuna göre A kaçtır diyor. Şimdi ikinci derece denklemlerin birer kökü ortaksa şöyle yapıyorduk gençler. X, x kareleri yok ederek ortak olan kökü buluyorduk. Hemen x kareyi yok etmek için ben yukarı aşağıdaki denklemi eksiyle genişletiyorum. Eksi x kare eksi oldu. Bu artıya dönüştü ve taraf tarafa topluyorum. X kareler gitti. Şimdi yukarıdaki x terime bakın, iki a artı bir. Buradan iki a'yı çıkarırsak iki a'lar gider, bir kalır. bir x yani x geldi. Eksi altı artı üçten eksi üç eşittir sıfır. Ve buradan x'i bulduk. Bu bizim ortak çarpanımız, ortak kökümüz diyelim. Evet, ortak kök iki denklemi de sağlar. İstediğimiz birinde yerine yazarak sonuca ulaşacağız. Şurada x'i yerine yazalım. X yerine üç yazdık. üçün karesi dokuz artı altı a eksi üç eşittir sıfır. dokuz eksi üçten altı karşıya attık. altı a eşittir eksi altıdan a'yı eksi bir olarak bulmuş olduk. on sekizinci soruda ikinci derece denklemin kökleri x bir ve x iki demiş. Şimdi x bir eksi x iki iki olduğuna göre m kaçtır diye soruyor. Şimdi burada gençler kökler farkını vermiş bana. Diyorum kökler toplamını da kendim yazıyorum. Hemen x bir artı x iki. Neydi formülümüz? Eksi b bölü a. X'in katsayısı eksi dört. Eksi ile çarptık. Artı dört. A'mız da bir. Yani x bir artı x iki dört bulduk. Hemen altına da x bir eksi x iki yazalım. Soruda bize verdiği haliyle taraf tarafa topladığımızda burada x ikiler gitti. iki tane x bir eşittir altıdan x biri üç bulduk. Yukarıda x bir yerine yazarsam x ikiyi de bir olarak bulurum. Şimdi kökleri bulduktan sonra m'yi bulmanın farklı yolları var. Yerine yazarak da yapabilirsiniz ya da direkt şunu yapalım. x bir çarpı x iki. Kökler çarpımı c bölü a'dan m bölü birden m oldu. E köklerimiz üç ve bir çarptık. M'yi üç olarak bulmuş olduk. Cevap Ceyhan.
Evet, bu bölümün son sorusu iki gerçel kökü olan ilk denklemin kökler toplamı diğer denklemin bir köküdür diyor. Buna göre a kaçtır? Evet gençler, buradaki denklemin kökler toplamını bir bulalım. X bir artı x iki. Kökler toplam formülümüz eksi b bölü a'dan a olarak buluruz. Evet, bu a değeri diğer denklemin bir köküymüş. O zaman bu ne demek? X yerine biz a yazarsak eşitlik sağlanır. Evet, x gördüğüm yere a yazıyorum. A kare artı üç a artı a'dan dört a eşittir sıfır. Bakın gençler, bu tür denklemlerde yani sabit sayı yoksa hemen a ortak parantezine alacağız. A parantezinde a artı dört eşittir sıfır. Çarpma işleminin sonucu sıfır ise buradan bakın a eşit sıfır gelebilir veya a eşit eksi dört gelebilir. Şimdi a kaçtır diye sormuş. Bakın şıklarda eksi dört var, sıfır yok. Şimdi sıfır niye yok? Şimdi soruda bakın ilk cümleye bakın. İki gerçel kökü olan diyor. Kökler toplamı a. Siz a'ya sıfır yazarsanız gençler buradan x kare artı bir eşittir sıfır denklemini elde edersiniz. Buradan da x kare eşittir eksi bir gelir. Bunun reel kökü gelmez. Karmaşık kökleri gelir değil mi? O yüzden a sıfır olamaz. A eksi dört olur diyoruz. Cevap Denizli oluyor. Evet gençler, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.